Selam arkadaşlar. Ee, yeni bir ne yapıyor? Brainrot kemiklerini mi kırıyoruz? Ne yapıyoruz? Yeni bir oyuna daha karşılayayım. Ne oldu? Yanlışlıkla zıplamaya bastım ya.
Bir de Aysun sofrasında gələni qalmışdı ürəkli.
Oh. Oh, bismillah. Oh, bismillah. Allah. Lan, lan boğuluyoruz. Hı. Ne oldu?
Tung Sahur.
Bu sefer güncelle. otuz yedi K var.
Tung Sahur.
Abi adam Liller'le nasıl dönüşmüş lan? Nereden dönüşüyor?
Tung Sahur. Lirili Larila. Tung Sahur.
Abi benimki Liller'den daha iyiymiş.
Tung Sahur.
Allah'ım. Çark da var, çarkımız yok. Ee, atladık valla. Oo, bayağı bayağı atladık. Sert bir tane kafa vuruşu. Bismillah. Arda Güler. Bismillah. Oh bismillah. Nasıl? yüzde yirmi. Aa, karakterlerle oynadıkça seviyede atlatabiliyoruz da.
Tung Sahur.
Sonraki karakter kaç para? Ya değil. Değil. Evet, tamam. Harita da var oyunda. Yeni harita kaç paraydı ya? altmış bir K. Yani toplarınız ya. Aa, hop, hop.
Tung Sahur.
Ee, sonraki karakter.
Fluri Flora. Tung Sahur. Fluri Flora.
Ha, Flora Flora diyor da. Lan kaç para lan bu? dokuz yüz K ne?
Tung Sahur. Lirili Larila.
A. dört K lirayla vermem zaten işlem ya.
Tung Sahur. Tung Sahur.
Tung sahurla oynayalım da. Bir dakika, şuraya tırmanmaya çalışacağım. Tırmanamıyor. Aa, şuradan tırmanılır ha. Bismillah. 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 Tırman, tırman. Yok, olmuyor. Allah. Bismillah. Başladı bizim mesai. Hadi Arda Güler, Arda Güler gol. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Bismillah. Oh bismillah. O ne lan? Lan tung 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 sahurun sopası da mı hasar yiyor?
Tung Sahur.
Allah Allah. Gördünüz mü arkadaşlar ya? İskelette sopası da vardı. Gorilo, watermelon drilo. Oh bismillah, ben de aynı arkadaşlar. Hadi Arda Güler. Hadi. Hayır ya, Messi, Messi gol kaçırdı. Oh bismillah. Oh bismillah. Ya, suyu altında boğuluyoruz da. Oh, on üç K para verdi. Aşırı iyi. Dur bir dakika, sonraki harita kaç paraydı?
Tung Sahur.
altmış bir K az kaldı valla.
Hani şimdi şu kenardan, evet. İçten oynamıyorsunuz yani. İçten, içten zaten oynamayı sevmiyorum da. O bismillah, kafamızı vurarak atladık. Daha fazla para. Ya öyle yaparsanız direkt kafanızı vurmuş oluyorsunuz arkadaşlar galiba. Bilmiyorum ya, ben de daha demin öğrendim lan random. Random bir bak öğrendim aynen. Kaç para? Bir on bin. O helal olsun abi.
Tung Sahur.
Helal olsun. Bismillah. Ne canla. Hadi Messi. Ankara Messi. Kara Messi. Hop. Bismillah. Lan sonraki daireye giremedik ki. Ben ne anladım ki bu işten ya. Ah bismillah. Ne oldu? Oha, aşırı fazla para verdi lan bu yerine atlayınca.
Tung Sahur.
Tungsar tungsar da. O a kafam çarpma taktiği yaparsan da buradan gidemeyeceğim. Bir kafa çarpma taktiğini yapalım ya. Oh su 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 bismillah. Suyu yüzüyor ya. Çok fazla batmıyor.
Tung Sahur.
kırk K vermedi ya tekte. Tekte verseydi olurdu. Bak, bak. Bak şimdi. Ya direkt gördünüz mü arkadaş? Direkt kafası çarptı. Kafası kırmızı oldu. Of. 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 Şimdi bunu diğer taraftan yapacağız. Neymiş? otuz üç neden verdi lan bu?
Tung Sahur.
Sonra o. O. Ne oldu? O.
Tung Sahur.
Anlamadım ya. Ben. Şu. Şu. Allah bismillah. Kafamız çarptı. O dalgalar oradan geçti. Of. Arkadan kafa. Gol girir mi? Gol girir mi? Ucunda kaldı. Kaç K? Ya ortadan atlayınca daha fazla veriyor ya.
Tung Sahur.
Şöyle yapılıyor. O, of bismillah. Ortadan dümdüz gidebilen var mı ya? Atlamasak ne olur bu arada? Atlamasak ne olur? Sadece yürüyeceğim aşağıya kadar.
Tung Sahur.
Bayağı iyi verdi lan, yetmiş dokuz K mı? Yok ya, yürüyünce de yine atlıyor. Atlamıyor da yani ilerliyor. Allah, Arda Güler gol vuracak az kalsın. Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz galiba. Evet. Oh, bismillah. Bismillah. Ya suya giremedik ya.
Suya girmekte nasıl da zevk alıyorsun ya. Oo, aşırı para.
Tung Sahur.
Aşırı, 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 aşırı. Nasıl zıplama şekli lan? <laughs> Lan ne yaptın lan?
Tung Sahur.
Oo, aşırı fazla para. Bir dakika yeniden canım.
Tung Sahur.
Ee, bir tane şuraya bakalım. Ya birazdan toplayacağız ya parayı. Dur bir dakika, dur bir dakika. Bismillah. Nem nem nem. Bunu kafa çarpma taktiği. Şimdi kafasını çarptırırsa da az para veriyor. Bir normal atlamaya bakalım. Bir de sonra kafa çarpmaya bakarız. Kaç verdi? otuz sekiz K.
Tung Sahur.
otuz sekiz K. Bir de bir bu taraftan kafa çarpacağız. Sonraki o bir taraftan da yapacağız. Otomatik atlama olmasa sevinirim. Demişken kafamız çarpmadı. Dur bir dakika, bu saymıyor. Oha! Oradan nasıl bir bomba olduysa. Bu saymıyor. Ay ya diğerini de unuttum ya. Bir tane daha ortadan atlayalım. Bismillah. Bir tane daha ortadan atlayalım diye. Hadi Arda Güler gol kaçırdı. Ya. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Arda Güler. Aa, Angra Messi, Angra Messi, Angra Messi, Angra Messi ya orada kaldı. Messi mi arkadaşlar, Ronaldo mu? otuz sekiz K aynen. otuz sekiz K.
Tung Sahur.
Messi mi arkadaşlar, Ronaldo mu? Birini tercih edin. Ee, bence Ronaldo o kafa çarptı, tamam. Bence Ronaldo diyenler. O fazla zıpladı lan orada. O bismillah. otuz sekiz K'ydı diğeri. otuz sekiz K. Kaç? yirmi sekiz aşırı aşırı.
Tung Sahur.
O orta gelmiş. Ama dur bir dakika. Şu kenardan da yapalım. Farka bakalım da. Sonra işte kafamızı vurduk. Arda Güler gol. Gol bismillah. Ya ortada maksimum kırk K falan da veriyordu. Bize otuz sekiz K verdi. Şuradan kaç K veriyor? Oo, kırk üç, şurası aşırı iyi. Kenardan yapın o zaman arkadaşlar ya. Haritayı alacağım ben, bedenin değil de haritayı alalım ilk önce.
Bedenin kaç istiyordu ya? Ha, yüz doksan K'da.
Tung Sahur.
Yeni harita. Bismillah. Sonuçta diğer kenardan atlayacağız. Bu sefer de ölçelim hangi kenar daha fazla veriyor. Oh bismillah. Tam daha geri kayıt geri döndük diye fazla hasar yemiş oldu. Ve Arda Güler. Lan tum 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 sağ. Arkadaşlar aşırı aşırı fazla para verdi.
Tung Sahur. Tung Sahur. Flurry Flora. Tung Sahur.
Karakterler üç yüz K istiyor. Ben yeniden canlanamıyorum ha.
Tung Sahur.
Gorilla var. Bir dakika. Ne üç milyon bir nokta üç milyon parası. Şimdi kenarlar testi de ya. Kafamızı vuramayacak mıyız? Vuramadık. Kenar düz, o yüzden bu kenarda kafa vurmuyor. Diğer kenarı test edeceğiz. Zaten o yüzden fazla para kazanamayacağız. Hı hı. Hı hı. O bismillah. Vallahi kemiklerimizi de kırdık. Tung tung sahur burada eziyet çekiyor. Ne? Daha deminkinden fazla para kazanmadık mı? Vallahi bence öyle oldu. Şurada kafamızı vurabilsek aşırı aşırı fazla. Vuramadık. Vurduk. Bir gram orada vurdu. Oh bismillah. Oh bismillah. O orada durduğumuz için aşırı fazla vurdu. Oo. Oo bir de geriye döndürdü. Hadi hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Aşırı, aşırı. Fazla para kazanmamış olmamız lazım bence. Suya girmedi ya. Bence iyi para kazanmamış. Fazla da iyi değil. Yine neyse.
Tung Sahur. Tung Sahur. Tung Sahur.
Hmm.
Tung Sahur.
Dakika. Body. Güncelle.
Tung Sahur.
Oyun da aşırı eğlenceli arkadaşlar. Oynuyor, eğleniyoruz da. Dur bir dakika. Kenardan aşırı fazla para, para kazandı. Düz olsa da para kasılıyor da. Biraz zor. Şuradan çıkıp kenardan atlayabilir miyiz ya? Biraz zor. Zor şuraya çıkma. Zor. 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 İşte bu. Üstten atladı. Oradakiler Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. O bismillah. O bismillah. Fazla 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 her türlü fazla para vermesi lazım her türlü her türlü. Aynen aynen baya fazla. Bir tane daha düz atlayacağız.
Tung Sahur.
Hatta şöyle atlayacağız. Hayır ya, Arda Güler gol vuramadı ya.
Oha, ekran ekran beyazlaştı lan. Öyle bir kafasına vurduk mu? Arkadaşlar ya, yeni bisiklet, çikletera bisikletera oldum. Yeni bisiklet aldım. O yüzden bir hayırlı olsun alırım sizden. Yani yanlışlıkla zıpladım. Elim değdiğini fark etmedim bile yani. Öyle bir zıpladım. Umarım ortadan geçer. Geçti. Geçti. Bombalama. Bismillah. Kafası.
Tung Sahur.
Tung Sahur. Tung Sahur. Biraz dur bir dakika ya. Şuraya çıkacağım. Tam tepeye çıkmaya çalışacağım. Biz nereden çıkmıştık? Şuradan mı çıkmıştık? Galiba şuradan çıkmıştık da. Çık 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 çık. Oha, burada altı var ya. Kenara da gidiyoruz. Allah, aşırı oldu. Hmm, Tung Sahur otomatik zıplamaz da. Kafamız sakin. Olmadı. Nasıl olmadı ya? Odolo para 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 para. Bismillah. Oo, yine ekran gitti biraz. Bismillah. Bütün kemiklerini kırdık. Maşallah maşallah. Oo, şu fazla para verdi. Üzü omurgayla şu ayağa daha fazla cidden. Ha, oyun aşırı eğlenceli. Eğlendik yani. Güldük, eğlendik. Steal Brainrot çekmeyeyim ya. Kaç gündür ama yarın Steal Brainrot gelecek. Sonuncu atlayışımız Tung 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 Sahur intihar ediyor. O zaman arkadaşlar görüyorsunuz, intihar ettim. Ee, bu videoya like ve abone atmayı unutmayın. Bu videodan da artık bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.